Bel ağrılarınızdan korunmak için öncelikle doğru duruş diye tabir ettiğimiz insan anatomisine uygun olan duruşu öğrenip benimsemeniz gerekiyor. Başınız yukarıda, omuzlar düz, göğsünüz ileride olmalı. Fazla kilolarınızı vermelisiniz. Günde 4 ila 6 saat araba kullanan kişiler sırt ve bel ağrılarına maruz kalabilirler. Günde 2 saatten fazla araba kullanmamaya özen gösterin. Şayet önünüzde kat edilecek çok uzun bir yol varsa, yani bir seyahate çıkıyorsanız sık sık mola vermeyi ve bu esnada biraz yürümeyi tercih edebilirsiniz. Yüksek topuklu veya hiç topuğu olmayan düz ayakkabı giymeyin. Ayakkabınızın topukları normal, ökçeleri yumuşak olmalı. Cisimleri bir yerden başka bir yere taşırken belinizin eğik değil de dik pozisyonda olmasına dikkat etmelisiniz. Herhangi bir ağırlığı taşımanız gerekirse yükü vücudunuza simetrik olarak hizaladıktan sonra taşıyınız. Ağır bir yükü kaldırmayı denemeyiniz bile. Kaldırmak zorundaysanız başkalarından yardım isteyebilirsiniz. Hafif dahi olsa yerden bir cismi alırken dizlerinizi kırıp çömelerek alın. Belden eğilmeyin. Yükü belinize değil bacaklarınızla kaldırmış olursunuz. Bir eşyayı alırken ona doğru uzanmayınız. Yanına iyice yaklaşınız ve öyle alınız. Bir cismi yerden alırken önce onu bedeninize doğru yaklaştırıp sonra yükseltiniz. Bir eşyayı taşırken de onu gövdenize yakın tutun. Taşınacak eşya vücudunuza ne kadar yakın olursa omurganıza binen yük o kadar azalacaktır. Bunun dışında yine sırt ve bel ağrılarına sebep olan en önemli faktör belki de taşıdığımız çantalarımız. Erkekler de, kadınlar da, çocuklar da çanta taşıyorlar. Kimisi okula giderken, kimisi işe giderken, kimisi de alışverişe çıktığında. Bu çantaların yükleri de omurgamıza binen ağırlığı arttırmakta. Onları doğru bir şekilde konumlandırmak, yükünü doğru bir şekilde azaltmak veya dengede tutmak gerekiyor. Bunun dışında ofiste çalışıyorsunuz, bilgisayar başındasınız, masanızda oturduğunuz pozisyonda da postürünüzü, yani duruşunuzu yine doğru konumlandırmanız gerekiyor. Araba kullanmaktan bahsettik, alışverişe çıkmaktan, eşya kaldırmaktan hepsini konuştuk. Ama konuşmadığımız en önemli şey, evet, her gün sabahleyin kalktığınızda aslında doğru duruşu hatırlayacak şekilde bedeninizi esnetme hareketleriyle güne başlamanızı tavsiye ediyorum. Sağlıkla kalın diyorum efendim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.